Şimdi arkadaşlar biz Vang Vieng'deyiz. Bu aralar biraz sakin geçiyor. Bir iki gündür. Özel durumlardan. Şimdi bakın bu Vang Vieng'in içinden bütün nehir geçiyor. Bütün bu sağlı sollu böyle yemek alanları var. Tabii şu anda bitmiş durumda hepsi. Millet yemiş gitmiş. Temizlenecek her şey. Bu böyle manzarası, sahil manzarası. Şöyle karşıyı şimdi böyle arkaik yapılmış bir bambu köprüsünün üzerinden geçiyoruz. Bakın böyle görüyorsunuz. Aşağıda böyle ufak sandalyelerde oturmuş. Nehir kenarında böyle keyif yapıyorlar. Izgara balık yiyorlar. Keyifli yer. Karşıda şöyle teraslar var. Şimdi nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Çünkü burası bayağı dar. Ha, böyle sıkışarak geçiliyormuş. Görüyorsunuz köprü sallanıyor da giderken. <clears throat> Yani kendinizi bir anda suların içinde de bulabiliriz. Bak, çünkü öyle sabit bir şey değil burası. Ama güzel, eğlenceli bir şey. Karşıda da büyük bir otel var. Bayağı büyük otel. Lüks. Karşıki de buna bağlı. Yani bilmiyorum kaç odadan fazla vardır yani. Büyük bir yer. Karşıda var öyle büyük bir otel. İleride böyle nehir boyu devam ediyor birkaç büyük otel. Genel olarak şehir içindekiler ufak pansiyonlar, ufak oteller. Burası müzikli bir yermiş. Güzel, hoş bir yere benziyor. Bu tarafa geldik, bilmiyoruz. Bu kalabalık olmaya başladı. Bu kadar kişi bu köprüyü çeker mi bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
Göstereyim. Görüyorsunuz böyle ince ince ayakları üzerinde duruyor. Oo, burada böyle suyun içine de giriyorlar. Oo, bakın Didi de geliyor buradan. Didi de geldi burada şimdi. Nasıl buldun bu köprüyü?
<laughs> Çok eğlenceliymiş ya.
Eğlenceli mi?
Harika. <laughs> Vallahi eğlenceli.
Beğendin yani.
Ya beğendim vallahi. Giderken dikkatli bakıyorum. Tahtaların bir tanesini içine gider de suya falan düşerim.
Demin böyle 5-10 kişi birden çıktı köprüye. Tamam mı? Su aygırları gibi bir sallandı köprü. Yani ben dedim vallahi o kadar kişiyi de taşımaz bu.
Evet yani. Vallahi.
Ama öyle. Hani idare ediyor. Hadi o zaman. Yolumuza bu kadar olsun.